Kıymetli dostlar, bugün özel ve önemli bir yerdeyim. Her zaman yine dile getirdiğim gibi, şu çuvalımı atayım şöyle. Anadolu topraklarını, kaybolan değerleri yerine getirmenin zamanının geldiğini şu anda e, hissetmekteyiz. Artık kimyasal gübreler topraklarımızda bayağı ve bayağı e, olayı geri plana itti, verimliliği düşürdü. Allah'ın izniyle bazı üretici firmalarımızın gayretli çalışmalarıyla biz o topraklarımızı e, yine kazanacağız. Kıymetli dostum, e, buranın işletmecisi e, Burak Bey, e, genç ve dinamik bir e, duruşuyla bizleri son derece e, güzel karşıladı ve bize son derece desteği olmasından dolayı da kendilerine sonsuz teşekkür ediyorum huzurlarınızda. İşte toprağımızı değerlerini geri getirecek özellikteki ürünümüz. Her zaman haykırdığım gibi uzun süreden beri bu konuyu konuşuyorduk. Yine bugün özel bir bölgede, özel bir e, e, ocakta bu güzel çalışmayı sizlerle paylaştığımdan dolayı da çok mutluyum. İnanılmaz derecede. Duyarlı çiftçilere buradan duyurulur. Evet Burak Bey, şimdi nasıl gidiyor çalışmalar?
Ağzınıza sağlık. Çok şükür bu ara biraz durgunuz ama Allah'ın izniyle üretmeye devam ediyoruz.
Yoğunluk devam ediyor.
Yoğunluk devam ediyor.
Peki bundan,
Sizlerin de sayesinde inşallah organik toprağımızı her yere yayacağız inşallah.
evet e, bu güzel temennilerle çıktık yola. Ben e, sizinle yaklaşık uzun bir süredir çalışmaktayım.
Evet.
E, ama şunu görmekteyim ki e, artık çiftçilerimiz bazı şeyleri e, kabul etmeye başladı. Ve bu benim için çok önem arz ediyor. E, son yıllarda da işte bu haykırıştan dolayı bayağı çiftçilerimiz artık çiftçilerimiz tır bazında almaya başladı. Topraklarıyla bunu buluşturmaya başladı. Onun için de AYSA organik olarak ben e, çok mutluyum. E, artık fazla bir kelime de bulamıyorum bu mutluluğu e, paylaşmada. Ama son gelinen olayı ben direkt e, sahada olan üretici e, firma yetkilisinden öğrenmem beni son derece mutlu ediyor. Ve bu yıl çok arttı bu.
Evet, bu yıl gerçekten rağbet çok. Bir de malum ki biliyorsunuz kimyasal gübre daha da pahalılaştı artık. Torbası oldu altı yüz elli lira şu an. Çiftçilerimiz de yöneldi. Hem de bunun faydasını daha çok gördüler. Yani sizlerin de sayesinde anladılar verimini, daha çok bilinçlendiler.
Evet.
Ve dediğiniz gibi artık insanlar bu torba atacağına tır bazında atmaya başladı.
Onda evet.
Üretimleri arttı. Yani yarı yarıya faydalarını görenler var. Arayıp teşekkür edenler var sizlerin sayesinde. Milyonlara ulaştınız sizler.
Evet, evet. Şimdi arkadaşlar, e, bu bir gübre değil. Onu baştan belirtelim. Toprakta bu zamana kadar yapılan yanlış beslemeden dolayı topraktaki minerallerin kilitlenmesini çözen bir çalışma. E, artı toprağın su tutma özelliğini artıran bir özellik. Toprağın mineral ve organik maddesini artıran bir özellik. Biz bu konuları dile getiriyoruz ve bugün yine bir çalışmam var burada. O e, numuneyi de alacağım. Çalışmaya devam edeceğiz. E, bunda toprağa ne kadar fazla atarsanız atın, toprağı yormaz. Onu belirtmek istiyorum. İster gübre niyetine kullanın, ister ama gübre niyetine kullanmayacağız. Bu bir kere toprağın performansını yükseltecek. Toprakta bulunan besin kaynaklarını çözerek daha fazla bitkiye transferi sağlayacak. Ama bu bir yılda değil. Bu üç yıl, dört yıl gibi zaman içerisinde olacak olan şey. Onu bilmenizde fayda görüyorum. Ee, bugün aralığın ikisi e, gerçekten e, bayağı bir serin ortamda e, sizlerle bu ortamı tekrar buluşturmaktan son derecede mutluluk duymaktayım. E, ben kardeşime e, huzurunuzda çok çok teşekkür ediyorum. Bizleri böyle güzel, sıcak karşılamasını, artı e, hayata umutla bakması e, ve bir de şunu belirteyim. E, Türkiye coğrafyasında topraklarını iyileşmeden dolayı e, yüzünden aldığım tebessümü anlatamam. O ancak benim içimde büyük yer tutuyor. E, hepinize e, sağlık, selamet diliyorum. E, tekrar güzel kardeşimden ne alabilirim acaba?
Ben de her şey için sizlere çok teşekkür ediyorum. Geldiniz, şeref verdiniz. Çok gururlandık. Sağ olun. Her zamanınızda yanınızdayız inşallah.
Peki. Güzel, başarılı çalışmalara hep beraber iz bırakacağız arkadaşlar.
İnşallah hep birlikte.